Transfer Dedikoduları kanalına hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'de kulüplerimizin transferlerini ve söylentilerini sizlerle paylaşacağım. Sizleri çok tutmadan isterseniz hemen başlayalım. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Borussia Dortmund ve Avusturya milli takımının yıldızı Marcel Sabitzer'i gözüne kestirdi. Takvimde yer alan haberde Aslan'ın otuz yaşındaki orta saha oyuncusu için şartları masaya yatıracağı bildirildi. Euro iki bin yirmi dört sonrasında Sarı Kırmızılı takımın Euro iki bin yirmi dört sona erdikten sonra Sabitzer için Borussia Dortmund ile masaya oturacağı kaydedildi. Alman deviyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Sabitzer'in güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. Aspor nokta com nokta tr'den Mahmut Çaputlu'nun Lancashire Telegraph'tan derlediği habere göre Galatasaray, Blackburn forması giyen Sammy Szmodics ile ilgileniyor. Ayrıca haberde Sarı Kırmızılı kulübün İrlandalı yıldız için sıraya girdiği ve teklif vermeye hazırlandığı yer aldı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için talep edilecek fiyatın on beş yirmi milyon pound olduğu belirtildi. İrlandalı futbolcu bu sezon yirmi yedi gol attı. Sercan Dikme, Oğuz Aydın transferi konusunda bilgiler aktardı. Dikme'nin açıklamaları şu şekilde: Galatasaray'da beş buçuk milyon euro bekliyorlar. Beşiktaş'ın yirmi gündür Oğuz Aydın'a ilgisi var. Alanyaspor, Galatasaray'a beş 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 buçuk milyon euroluk beklentisi olduğunu söylemiş. Beşiktaş masadan kalkmış ama bu beklentiyi duyan Beşiktaş masadan kalkmış ama Hasan Arat, Alanyaspor'a son kararı vereceğiniz zaman bize de haber verin demiş, ifadelerini kullandı. Toplamda otuz sekiz maça çıkan Oğuz on üç gol sekiz asistlik iyi bir skor katkısı üretti. Gelelim gidenlere. Aston Villa'da istediğini veremeyen Zaniolo'ya İtalyan kancası. İşte Galatasaray'ın istediği ücret. Galatasaray, yirmi dört yaşındaki yıldız için satın alma maddesinin zorunlu olmasını ve yirmi milyon euro olmasını isteyerek ilk teklifi reddetti. Fiorentina'da vazgeçmiyor, İtalyan yıldızı kadrosuna katmak isteyen takımlardan biri de oyuncuyu altyapısından yetiştiren Fiorentina. Mor Menekşelerin iki teklifi var, biri Sofyan Amrabat artı bir miktar bonservis bedeli, diğer ise on yedi on sekiz milyon euro bonservis bedeli. İki kulüple de görüşmeler devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlere Galatasaray'ın transfer gündemini aktardım. Yakın bir zaman içerisinde Beşiktaş versiyonu da gelecek. Emek karşılığı abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Ayrıca günün sorusu: Galatasaray hangi oyuncuyu transfer etmeli, yorumlarda tartışalım. İyi günler dilerim.